Ağır siklette en yüksek knockout oranı ha?
İstatistik değil, şampiyonlar hatırlanır.
Haftaya Vegas'ta unvan maçım var.
O artık profesyonel dövüşçü değil.
Öyle mi? Peki neden beni aradı?
Kiloya yetişemez.
Kontroller bende. Yeter ki resmi tartıya çıksın.
Altı günde on iki kilo demek bu.
Tanıdığım biri var. Bu işi halleder ama yalan söylemeyeceğim. Onu zorlayacağım.
Başaracağız.
Başarmak istiyorsan gaza basman lazım. Tartıya çıkın.
Çekilebilirsin. Utanılacak bir şey yok.
Bu tam olarak doğru değil. Utanç verici. Büyük, ezici bir utanç olur bu. Sorun da bu ya. Kız arkadaşın seni seviyor. O yüzden seni ancak bir yere kadar zorlar. İhtiyacın olan zaferi seni sevdiğinden daha çok seven biri. Gözümde bir poker fişinden farksız.
Tüm bu emeği çöpe mi atacaksın?
Bir anlaşma yaptık. İşler tehlikeli bir hal alırsa bırakırız demiştik. Bu tehlikeli ve imkansız.
Bırakamazsın. Kız arkadaşın bunu hiç anlayamadı. Kendine şampiyon mu diyorsun?
Asıl dövüş burada oluyor. Burada kazanmalısın.
Güvenlik ipi yok. Şimdi sen de söyle.
Güvenlik ipi yok.
Hazır mısın?